SineKopat sunar. Hazır olun. Çünkü bu videoda sinema tarihinin en akıl almaz, en beyin yakan filmlerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. 1. Başlangıç. Rüyalara girip fikir çalan bir grup profesyonel. Kulağa havalı geliyor, değil mi? Ama bu sefer görevleri fikir çalmak değil, bir fikri birinin zihnine ekmek. Katman katman rüyaların içinde kaybolacağınız, son sahnesindeki topacın dönüp dönmediğini günlerce tartışacağınız bir başyapıt. Bizce hala dönüyor. 2. Dövüş Kulübü. Tek düze hayatından sıkılmış bir ofis çalışanı ve bir sabun satıcısı. Bu ikilinin kurduğu gizli bir kulüp, kısa sürede tüm ülkeyi saran bir anarşi hareketine dönüşüyor. Ama filmin sonunda öyle bir tokat yiyeceksiniz ki ilk kuralı siz de anında unutacaksınız. Bu filmi ilk izlediğimde yaşadığım şoku hala hatırlarım. 3. Prestige. İki rakip sihirbazın birbirlerini alt etmek için neleri göze alabileceğini hiç düşündünüz mü? Takıntı, hırs ve ihanetle dolu bu hikayede her sahne bir sonraki illüzyonun bir parçası. Sırrı gerçekten bilmek istiyor musun diye soran bu film finaliyle aklınızı yerinden oynatacak. 4. Zindan Adası. Bir akıl hastanesinin bulunduğu adada kaybolan bir hastayı araştırmakla görevli iki dedektif. Scorsese ve DiCaprio ikilisinden yine muhteşem bir gerilim. Adadaki her karakter, her diyalog sizi şüpheye düşürecek. O meşhur "canavar olarak yaşamak mı yoksa iyi bir insan olarak ölmek mi" repliğiyle tüylerinizi diken diken edecek. 5. Varış. Dünyanın 12 farklı noktasına inen gizemli uzay gemileri. Ama bu bir istila filmi değil. Bir dil bilimcinin uzaylıların dilini çözmeye çalışırken zaman ve gerçeklik algısını nasıl değiştirdiğine tanık oluyoruz. İletişimin gücünü ve zamanın döngüselliğini anlatan bu film, bittiğinde uzun süre etkisinden çıkamayacağınız derin bir deneyim sunuyor. SineKopat ekibi olarak hazırladığımız bu akıl dolu liste hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sizin bu listede şu film kesin olmalıydı dediğiniz bir film varsa yorumlarda bizimle paylaşın.